Covid-19 salgının gölgesinde geçirdiğimiz 2021 yılı enerji ve madencilik sektörümüz açısından da birçok başarıyla dolu geçti, hamdolsun. Madencilik sektörümüz normalleşme dönemine girmesiyle birlikte özellikle ihracat bazlı büyük bir sıçrama yaşadı. Bu sene Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak 5 milyar 930 milyon dolarlık maden ihracatını gerçekleştirdik. Bu ihracatın gerçekleştirmesinde emeği geçen işçimizden teknisyenimize, mühendisimize, iş insanlarımıza, yöneticilerimize, herkese bakanlığım ve şahsım adına tebrik etmek ve teşekkür etmek istiyorum. Bakanlığımız rekorlarla ve yatırımlarla anılan bir bakanlık haline geldi. Tabii her yeni rekor bize yeni bir sorumluluk da yüklüyor. O da çıtayı bir sonraki yıl daha da yükseğe koyma zorunluluğu. Biz madencilik sektörümüzün birikimine, teknolojisine, insan kaynağına güveniyor ve bu konuda sektörümüzün de iddialı olduğunu biliyoruz. 2000 yılında maden ihracatımız sadece 565 milyon dolardı. O senelerde milyar dolarlar seviyesine henüz gelememiştik. Bugün ise az önce de bahsettiğim gibi yaklaşık 6 milyar dolara yaklaşan bir maden ihracat kalemine sahibiz. 20 yılda neredeyse 10 kattan fazla bir artış göstermiş olduk. 2020'deki 4 milyar 270 milyon dolarlık maden ihracatımızla kıyasladığımızda ise, yani bir önceki yılla, yıllık bazda %40'lık bir artış yakalamış olduk.